Vada bak MJ ne demiş? I've never lost a game. I just ran out of time.
Oo birader ben biri yalnız. MJ geçen Sokrates dergide izlemiştim Michael Jordan'ın rookie olduğu senenin dokümantarisini.
Yani Vada bak. Diyor ki
Kaan
Dokumentary.
Kural abim anlatıyordu. Topçu adamdır bu arada Michael Jordan. GOAT'tur biren birir. If you know you know. Geçen zaten spordayken rastgele yabancı şarkı dinliyorduk, biliyorsun bizi. Bir tane şarkı çıktı. Şarkının adı I Y K Y K'di. Anlamadım ne olduğunu. Şarkı başlayınca anladım. If you know you know'muş şarkının adı. If you know you know da Türkçesi ne? Biren birir. Hadi eyvallah. <laughs> Bu cidden burada bugün spordayken <laughs> karşıma çıktı öyle bir şarkı.
evet. If you know you know yalnız tam bir çevirisi yani biraz biri.
Merhaba arkadaşlar.
Oo birader.
Bugün yanımda
Protect the bombs falan.
LeBron 0903, Tantunizade ve Arcan K var. Arcan Cox da deniliyor ona.
Arcan Cox. Cox, evet.
Yok yok Cox değil bu. Normal K.
Bugün Tom Clancy's Rainbow Six Siege oynuyoruz. Oynamayalı bir süre olmuştu.
Taiji.
Bir ay falan olmuştu ama büyük ihtimalle siz bu videoyu izlediğinizde aradan hiç zaman geçmemiş olacak diye düşünüyorum.
<laughs> Öyle bir şey olmayacak.
<laughs>
Gerçi sırada bir 50 video falan var. O biraz sıkıntı ama halledeceğiz İnşallah.
Evet.
Belki bu videoyu Abitur'dan sonra koymuş olurum.
Şuraya biri reinforce, neyse ben.
Anneannem şeyi Fuse var.
Hayır, hayır, Twitch'im çok az.
Nereden öldün? Şey bu.
Ne? Kanka. Çok yoruldum. Nereden öldüm ben?
Adam var Arcan'da.
Hmm.
Arcan sisin içine girdi ya.
Aha. Bizim eleman bakıyor. Tamam, Twitch'i öldürmüş bizim eleman. Tamam. Diffuser bizim elemanda. Koruyun.
Abi gerçekten kafayı yiyeceğim ya.
Ah. Efekan öldüm.
Efekan öldün.
Arcan aşağıda. Arcan aşağıda. Arcan aşağıda. Arcan gördüm. Oğlum Arcan manyak mısın lan? Oğlum öylesin öylesin.
Biz bu Bene ile geçen maç oynadık ha.
Oğlum dünya ne yaptı?
Kanka olmadı ya. Denedim de olmadı. İki bombayla öldü. Direkt bombayla öldü beni.
Adama, adamı keşke dümdüz kapıdan CE yapmayaydı.
<laughs> Kapıcı Veysel gibi.
<laughs>
Arkadaşlar Arcan.
Bu arada ben Real'dan çok sıkıldım nedense.
Kanka sen mal mısın la?
Lan.
İkinci maç kanka.
Kanka nasıl sıkıldın?
Ben senin bu sıkıntın hakkında konuşmamız lazım kanka, biliyor
Hmm.
<laughs>
Çok çabuk sıkılıyorsun kanka bak. İleride bir gün sevgili yapacağım.
Hemen seninle bir konuşma yapmamız lazım.
Ondan da sıkılacaksın kanka tez zamanda.
Oğlum zaten Efekan Playboy olacak.
Twitch vardı değil mi bu IQ'larda? Yani fazla.
Efekan sana challenge. Üniversiteye gitmeden ilk öpücüğünü yap.
Ne diyorsun kanka?
Ne diyorsun ya? <laughs> Utandın mı?
Olmadığını nereden biliyorsun yani?
Tek bu açı kapatıyorum ha.
Oo.
Lan dünya.
Merhaba.
Efekan açıyorlar, Efekan açıyorlar.
Efekan açıyor, Efekan açıyor orayı.
Hey!
Ey.
Uy, clutch.
Hey!
Clutch game.
Üstler, üstler, üstler.
Like dikkat.
Beyler şu benim sağımdaki kapıya bakan var mı?
Tan arkana bak, tan arkana bak, tan arkana bak. Tan bak. Amdan bakar gibi bakıyor.
Ya yapma.
Hey yaraladım. İncir attım, onu tamamlasın dedim.
Tamamlıyorum. Tamamladım.
Şey bu.
Thunderbird'ümüz yoktu mu Thunderbird? Canım 10 kaldı da çünkü.
Oradan diffuser oynama birader.
Barry Cade Cunningham. <laughs> Anladın mı Tan?
Ne? Ne
Hani Barry Cade ya, Barry Cade Cunningham. Var ya. Hani Shego, Shego.
Oğlum o değil de bence cidden Jalen Johnson fena vermeli.
Kanka adam bu arada Gold Throne ve adam Houston'da. Geçen maçın adamı olmuş.
Ha.
Ha.
Eğer adam şimdi gelip hepinize tek atması yok. Allah belanı.
Öldü.
Cidden geldi.
Tam ben izliyor muydun?
<laughs> Efekan öldüm dedi.
Oyun kastı.
Yok izlemiyordum.
Aha, adam tam geldiği saniye öldü, yani kastı oyun.
Yoksa sende değildim lan, dünya ne yaptın?
Oğlum kanka keşke beni izleseydin ya.
Merhaba, ben Iana. Sikimden klon çıkardım.
Hayır oğlum götünden o kadar büyük ki götü klon bile çıkıp sığıyor oraya. O kadar ve juicy juicy ass var ki yani.
Bilet hocam.
Juicy.
Ben bizim Hibana ile gidiyorum çünkü ne yaptığını bilen bir eleman var.
Oha lan doktor. Aa siktir.
Wow.
Oy Efekan.
Aa doktor shotgun'la ya.
Nice identifikasyon.
Şeref. Anca
Efekan, Efekan,
Güzel.
böyle kill alırsınız zaten.
Efekan boş orası kanka, haberin olsun.
Alt katta biri.
Ben gittim oradan, ben tam öldüğü yere gittim.
Tamam, Jäger ve doktor alt katta girişteydi.
Efekan öldürdü adam. Beni öldüren adam.
Bibo soluna bak galiba. Solunda galiba ses.
Oğlum boyun hadi. Boyun bir hızlanmış mı?
Aynen.
Allah. Dok dok dok.
Çık drone'dan çabuk, adam koşmadan.
Efekan dok. Efekan dok. Shotgun'da.
Aferin.
Sağda oğlum, sağda. Sağda sağda.
Delik açmış.
Nereden o adam?
Lan kafanı çıkar. <laughs> Kanka ya.
O Arcan nereye gitti o adam?
Kanka Legion'u aldırmadın mı? Öldürmedin mi?
Legion'u öldürdüm de.
Ha, orada.
Aa, tam gördüm de.
Bravo dünya. Bravo dünya.
Hadi oğlum. Hadi baba. Shotgun'ı var zaten.
Çok
Uy, bravo dünya.
That's too easy. That's too easy. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir şey eklemek isteyen var mı?
Atacak mısın?
Tabii açıyorum.
Bak ses kasmıyorum. Maçın yarısında maymunculuk yaptım ve yani gerçekten Efekan teşekkür ediyorum. Benim yerimi doldurduğu için.
Kanka ben full kulaklıkla
Efekan ve
her şeyle oynadım.
Ben yok, ben
Tan'dan Efekan ve
Ben çok iyi oynadım.
gerçekten.
Tan'dan yüksek katkı.
Kanka ben 3 asistimi almışım yani.
Evet.
Çok iyisin kanka. Evet arkadaşlar. İyi günler diliyorum hepinize. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. İleride
Bir soruyor musun kanka, sen ne yapıyorsun?
ISO Gang.